Merhabalar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok sessiz ve sakin şu an Bordeaux. Üçüncü haftayı bitirmek üzereyiz. Artık bir hafta kaldı bir ayın bitmesine. Bugün de hava çok güzel. O yüzden artık evlerde sıkılmaya başladık. Hayırlısı inşallah sağ salim atlatalım şu zamanı. Evden 3 haftadır hiç doğru düz çıkmıyoruz. Bir iki kere alışveriş yaptık. Şimdi bugün çıkmak istedim. Çünkü hem hareket etmek için hem de bir şeyler almak için bir markete geldik. Benim gibi düşünenler de var galiba bugün. Bayağı araba gördüm bugün marketin önünde. Evet, bugün alışverişe çıktım. Şu an bir marketin önündeyim. Alışverişe gideceğimiz için eldiven ve maskelerimizi aldık. Aldık derken bir tek ben çıktım. Evden bir kişi alışverişe gidebiliyor zaten. Şu an bir marketin önündeyim. İçeriye gireceğim. Biraz sonra market durumlar nasıl? Fransa'da koronavirüsüyle nasıl tedbirler alınıyor? İnsanlar nasıl yaşıyor? Biraz göstermek istiyorum. Hadi gelin gidelim. Bazıları hiç aldırış etmeden, maske bile takmadan giyenmişler alışverişe. Bazıları ise maskeleri var. Bakalım içeride durumlar nasıl? Evet, bazıları gayet tedbirli, eldivenleri var ama maskeleri yok bazılarının. Gördüğünüz gibi bütün dükkanlar kapalı. Burası Sephora. Sephora kapanmış. Diğer bütün mağazalar gördüğünüz gibi kapalı. Uzakta olan arkadaşlarımız da takmışlar maskelerini. Evet, şimdi mağazaya giriyoruz. Bugün gerçekten çok insan var. Daha önce markete geldiğimde hiç böyle kalabalık görmemiştim açıkçası. Hava güzel olunca herkes dışarı çıkmak istemiş. Yapabilecekleri şeyler de çok sınırlı bir saat içinde. O yüzden anca alışverişe gelebiliyorlar. Bakalım. Bakın bayan güzel korunmuş.
Biraz canlı gördüm bu sefer. Dediğim gibi buradaki Pak bayramından dolayı. Aa, %80 indirim varmış. Nelerdeymiş? 3 ürün alanaymış. Üçüncü ürün mü? Operasyon de stok. Bakalım akıya sorun demişler, danışmaya sorun demişler. Bilmem. Şimdi ben bugün eczaneden bir şey almam gerekiyor. Market içi eczaneye uğrayacağım. Yiyecek birkaç şey almam lazım. Stoklarda bir sorun yok gibi burada. Alışverişimizi yapar çıkarız. Haydi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, alacağımızı aldık. Aslına bakarsanız hiç de sakin değil bugün marketler. Aksine dolu. İşte koronavirüslü zamanlardaki gibi, ilk başlardaki gibi çok tedbirli değil vatandaş. Bugün herkes dışarı çıkmış vaziyette. Sıcağı görünce çıkmışlar dışarıya maalesef. Gördüğünüz gibi. Evet, yoğunluk artınca sıraya sokmaya başladılar gördüğünüz gibi. Sıraya soktular. Hepsinin arasında birer metre boşluk var. Ve artık sırayla alınacak içeriye. Saat 6 oldu bugün. Evet, bir görevli var bakın orada. Gördüğünüz gibi sıra böyle ilerleyip gidiyor. Evet, kapının dışına kadar gidiyor sıra. Zamanlamamız harikaymış. Erken gelmişiz Allah'tan. Evet, kapının oraya kadar şöyle gördüğünüz gibi sıra var. Ah, dışarıda da sıra varmış. Dışarıda da böyle bir sıra var maalesef.
Gördüğünüz gibi dışarılara kadar uzanıyor. Evet, zamanlamamız harikaymış. İyi ki daha erken çıkmışım. Bu saate kalmamışım. Yoksa ben de o sırada beklemek zorunda kalacakmışım. Çünkü gerçekten kalabalık oldu. Haklılar içeriye çok insan almamakta ve böyle dışarıda bekletmekte. İçeridekiler çıkıyor, sonra dışarıdakileri alıyorlar. Evet, bugün de Fransa'dan haberler bu kadar. Yeni haberlerle karşınızda olacağım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.